Efendim oğlum. Efendim. Hayır, kedi yok. Üç tane mi?
Mavi babacık uyuyor.
Babacık uyuyor ya. Evet, uykucu babacık. Küsmedim, küsmedim.
Arkadaşlar.
Efendim, arkadaşlar.
Bulut, Bulut kızım var.
Bulut kızımız var, Bulut kızımız var. Mete Gazoz şampiyon olacak. Evet, Mete oğlumuz şampiyon olacak. Evet Mete. Mete. Evet, Mete şampiyon olacak. Mete Gazoz. Canım oğlum. Çok tatlı benim çocuğum. Çok çok. Ben biliyorum. Herkes biliyor. Ayakların çok güzel. Benim güzel oğlum. Güzel oğlum, biliyorum. Çok tatlı bir çocuksun gerçekten. Çok biliyorum.